Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti üzerinize olsun arkadaşlar. Sizleri selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlar, biz İlahi Kelimetullah için 7 kıtaya 7 hilalcileriz. İster bizi seversiniz, ister sevmezsiniz. İster fikirlerimize katılırsınız, ister katılmazsınız. İster kimliğimizi seversiniz, isterseniz sevmezsiniz. İsterseniz tipimizi seversiniz, isterseniz sevmezsiniz. İsterseniz davamızı benimser, bizimle beraber olursunuz, isterseniz olmazsınız. Ama biz hep hakkın yanında olacağız. Hep hakkı konuşacağız. Sizleri aldatanlardan, kandıranlardan, oyalayanlardan, tuzak kuranlardan asla olmayacağız. Çünkü biz ilahi kelimetullah için yedi hilalcileriz. Değerli arkadaşlar, dünyada tek bir devlet vardır. Yedi hilalce sohbet edeceğiz. Dünyada tek bir devlet vardır. Zaten o devletin başındakiler de, o devleti yönetenler de kendileri bunu çok iyi biliyor. Dünyayı yöneten tek bir devlet vardır. Yani sizin dilinizle dünyayı yöneten tek bir devlet vardır. Onun dışındaki devletler onlara göre Türkiye'ymiş, Yunanistan'mış, Bulgaristan'mış, İtalya'ymış, Almanya'ymış, Fransa'ymış, İngiltere'ymiş, Amerika'ymış, Mısır'mış, Suudi Arabistan'mış, İran'mış, Azerbaycan'mış, Rusya'ymış, Çin'miş. Yani onlara göre, bu bize göre ülke gibi görünenler onlara göre köymüş, mahalleymiş, ilçeymiş, ilmiş. Yani dünyaya çöken bir zihniyet, terör örgütü gibi dünyayı yönetmeye çalışan, çete gibi yönetmeye çalışan, mafya gibi yönetmeye çalışan dünyada tek bir devlet var. Yani sizin dilinizle dünyayı yöneten bir tek devlet var ve dünya insanlığına çökmüş, bize göre ülke gibi gözüken bütün ülkelere çökmüş, mafya gibi, terör örgütü gibi, çete gibi bir ekip var. Perde arkasında ama gözükmeyen bir devlet. Görünmeyen bir devlet. Köyde köy gibi görünen ülkeler, bazı ülkeler köy gibi görünüyor onlara göre. İşte nedir? Afrika'daki ülkeler veya başka uzak doğudaki ülkeler köy gibidir. Bazı ülkeleri ilçe gibi görüyorlar. Bazı ülkeleri de işte mahalle gibi veya il gibi görüyorlar. Köy gibi görülen ülkeler, onlar ülke görmüyor. Türkiye ülke görmüyor.
Yunanistan'ı, Arabistan'ı, işte Almanya'yı, Hollanda'yı, İsveç'i, İsviçre'yi ülke görmüyor, Rusya'yı ülke görmüyor. Büyük ülkeleri il gibi görüyor. Onun küçük altındaki küçük ülkeleri, ekonomisi düşük olan ülkeleri ilçe gibi görüyor. Bazı ülkeleri de mahalle gibi görüyor. Bazı ülkeleri de köy gibi görüyor. Yani dünyayı yöneten o tek ülke, dünyadaki tek ülke köyü var, mahallesi var, ilçesi var, kasabası var, ili var, var da var. Köy gibi gördükleri ülkelerin başındakilerini muhtar gibi görüyorlar. İlçe gibi gördükleri ülkelerin başındakilerini kaymakam gibi görüyorlar. İl gibi, yani ekonomisi biraz güçlü gibi gözüken ülkeleri de il gibi görüyorlar. Onları da başındakilerini vali gibi görüyorlar. Siz katılıyor musunuz buna? Biz yedi hilalciler olarak hepsine katılıyoruz. Baştan beri anlatıyoruz. İlahi Kelimetullah için yedi kıtayı yedi hilalciler olarak baştan beri anlatıyoruz. Bizi hep birbirimizle kavga ettiriyor. Sadece bizi mi? Dünya insanlığını da kavga ettiriyorlar. İlahi Kelimetullah için yedi kıtayı yedi hilalciler olarak. Biz bütün insanlığa hizmet için varız. Bizde asabiyetçilik yoktur. Bizde ırkçılık da asla olamaz. Asabiyetçilik, ırkçılık şeytandandır. Yani ilk ırkçılığı ve asabiyetçiliği yapan da şeytandır. Bizde ırkçılık olmaz. Evet, Türk olabilir kimliğimiz ama hiçbir insana ayırt etmeyiz. Hiçbir insanın da cehenneme girip yanmasından zevk alacak bir insanda değil. Öyle bir davamız da yok. Biz ilahi kelimetullah için yedi kıtayı yedi hilalcileriz. Hiçbirinizi kandırmayacağız. Hiçbir insanın oğluna yalan söylemeyeceğiz. Aldatmayacağız. Hakkı aykıracağız. Hakkın yanında olacağız. İlahi kelimetullah için yedi kıtayı yedi hilal ülküsünün hakim olması için, bizim davamızın hakim olması için, Allah davasının hakim olması için bizler birer hizmetçi olacağız. Hizmetçi olarak çalışacağız. Bugün Türkiye'deki ve dünyadaki bütün siyasetçiler, valiler, kaymakamlar, anlayın, muhtarlar, bulundukları ülkelere, bize göre ülke, onlara göre aslında ülke değil, bize göre de ülke değil. Gerçekten çöktüler. Dünyaya çökmüş bir zihniyet, terör örgütü mafya zihniyetinde veya mafya zihniyetinde veya çete zihniyetinde dünyaya çökmüş, dünyayı kendi ülkesi gibi gören, tek bir ülke gibi gören, bayrağı belirsiz, kendileri belirsiz, rengi belirsiz, ırkı belirsiz, zihniyeti bozuk. Aynen şeytanın ilk yaptığı gibi ben diyerek, biz diyerek, ben diyerek ırkçılık yapan, Asabiyetçilik yapan bir zihniyet, dünyayı tek devlet gibi gören bir zihniyet öyledir. İster kabul edin ister etmeyin. Vay efendim, ülkelerde bazı siyasi olaylar oluyor. İşte örneğin biz kendi ülkemizden örnek verek. Bu parti giderse o gelirse şöyle olacak, bu giderse böyle olacak, bu giderse şöyle olacak. Öyle bir şey yok. Onlar nasıl isterse ülkeler öyle yönetilecek. Valiler ona göre yönetecek. Belki çok üst perdeden konuşuyor olabilirim. Ama bunu birinin anlatması lazım. Bizi birbirimizle kavga ettiriyorlar. Menderes gitti, Demirel geldi. Demirel gitti, Özal geldi. Özal gitti, Tansu Çiller geldi. Tansu Çiller gitti, Erbakan Ecevit geldi. Ne oldu? Değişen bir şey oldu mu yüzyıldır? Hep ne dediler? Hakimiyet kayıtsız, şartsız milletindir hikayesi. Ya da köylü milletin efendisidir. Hiç ne efendi oldular ne de hakimiyet kayıtsız, şartsız milletin oldu. Kendi milletine zulmeden ya da kendi ilindeki vatandaşına zilleden valiler ya da muhtarlar ya da kaymakamlar ya da cumhurbaşkanları, başbakanlar diyebiliriz yani. Kendi milletine zulmeden, dünyadaki bütün insanlığa zulmediliyor. O gelirse bu olur, bu giderse hiçbir şey olmaz. Eğer ki biz bu valileri destekleyerek onları desteklemiş oluyoruz. Ya da muhalefeti destekleyerek yine onları desteklemiş oluyoruz. Ya da bugünkü valilere hakaret ederek, küfür ederek yine onları desteklemiş oluyoruz. Ya da bu valilerin yanında olarak ya da kaymakamların, muhtarların yanında olarak yine onları desteklemiş oluyoruz. Ya da onlara karşı çıkarak yine onları desteklemiş oluyoruz. Ne yaparsak yapak fitne çok büyük. Fitneci bir takım dünya insanlığına çökmüş. Fitneyi de yayıyor. Bizi birbirimizle kavga ettiriyor. Yine şehitlerimiz var. Allah rahmet eylesin. Vurulana bak, vurana bak, hep insanoğlu. Vurduran kim? Terör örgütü, mafya. Orayı örgütleyen de öyle, burayı böyle dizayn eden de öyle, ülkeleri dizayn eden de öyle. İnsanlara kendi fikirlerini, farklı farklı fikirlerini sunan da onlar. Biz hep bu aşı yiyoruz. Hep bu tezgaha düşüyoruz. Biz ne yapmamız gerekiyor? Bütün insanlık alemi uyanması gerekiyor. Sadece bizim değil, bütün insanlık alemini uyarmamız gerekiyor.
Bütün insanlık alemini birbirine düşman ederek görünmez bir devlet olarak, dünyada tek bir devlet olarak dünyayı yöneten bu tek devletin yıkılması gerekiyor. Bütün insanlığın örgütlenmesi gerekiyor. Bu zihniyete karşı baş kaldırması gerekiyor. Bu zihniyeti yerin dibine sokması gerekiyor. Evet, dünyada gözükmeyen bir devlet var. Ve kendi sınırlarını da dünya sınırları olarak benimseyen ve dünya insanlığını da kendisinin kölesi olarak, hizmetçisi olarak gören, dünyayı yöneten tek bir devletin çetesi, terör örgütü, mafyası var. Dünyayı böyle yönetiyorlar. Biz kendi aramızda o giderse böyle olur, vay sen Türksün, vay sen Kürtsün, vay sen efendim Gürcüsün, sen Lazsın, vay sen Ermenisin, sen Yunansın, Rumsun diyerek bu milleti tam 250 yıldır dünya insanlığını birbirine kırdırmaya çalışan bir zihniyet var. Bu zihniyet aslında 1400 küsür önce başlamış. 1400 küsür önce Abdullah İbni Sebelerle başlamış ve Hazreti Osman'ın şehadetiyle devam etmiş. Hazreti Ali sıfıra kadar götürmüş ya da Cemel vakasını yaşatmış. Bu insanoğluna huzuru getiren, Rabbini tanıtan, Allah Resulü alemlere rahmet olarak gönderilen Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i tanıtan ve aynı zamanda yasasını gönderen, ilahi kelamı gönderen, Allah'ın kelamını bizlere tanıştıran Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den sonra Cemel vakasıyla başlamış o zihniyet başlatmış, Hazreti Ali'ye karşı ayaklandırmış, Hazreti Osman'ın şehadetiyle devam etmiş, Emevi Devleti'nin ve Abbasi Devleti'nden sonra da devam etmiş ve günümüze kadar gelen bir zihniyettir. Bütün insanoğlunu birbirine düşman etmeye çalışan ve dünyadaki tek devleti kurmak isteyen bir zihniyet, tabi sayısı az olduğu için gizli bir devlet şeklinde, gizli bir örgüt şeklinde ve gizli bir terör örgütü şeklinde, mafya şeklinde dünyayı yöneten bir zihniyet dünyaya çökmüştür, dünya insanlığına çökmüştür. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Gerçekleri aykırmamız lazım. Hakkı aykırmamız lazım. Diyoruz ya, fitne çok büyük. İçimize öyle fitneler soktular ki, vay efendim bu iktidar giderse, öbürü gelirse bunlardan kurtuluruz. O giderse bunlardan kurtuluruz. Alakası yok. Kim gelirse gelsin. O gider başkası gelir. O gider başkası gelir. Çünkü dünyayı yöneten tek bir devlet var. Onlara göre bu ülkeler ya il, ya ilçe, ya köy, ya mahalle ya da kasaba.
Gerçekten öyle. Bütün dünyadaki ülkeler onların mahallesi gibi yönetiyorlar. İstedikleri ülkelerde terör örgütleri oluşturuyorlar. İstedikleri ülkelerde farklı farklı akımlar, farklı farklı görüşler ortaya sunuyorlar. Yani 1400 yıl küsür yıl öncesinde oluşmadı mı? Farklı farklı görüşler olmadı mı? Farklı farklı düşüncede olanlar olmadı mı? Oldu. Ümmet nasıl bölündü? Bugün de dünya insanlığını birbirine düşman ederek, birbirleriyle savaştırarak, farklı farklı fikirler ortaya koyarak, bugün dünyadaki fikirlerin %99'u onların ortaya koyduğu fikirler. Milliyetçilikmiş, ırkçılıkmış, vay efendim Kürtçülükmüş, Türkçülükmüş. Bunların koyduğu fikirler. Biz koymadık ki. Bize göre öyle ırkçılık, asabiyetçilik asla olmaz. Günümüzdeki en büyük ırkçılık da particilik. Parti taassubu içerisinde olmaktır. Yani hak neyse onu söylemek lazım. Bugün günümüzde mesela ne yapıyoruz? Vay efendim bu Türk milletinden diyoruz. Türk haksız da olsa yanında oluruz diyoruz. Öyle bir şey yok. Bu Allah'a isyandır, Allah'a şirktir, Allah'a itaatsizliktir. Bu ırkçılıktır. Baban da olsa yanlışsa yanlış diyeceksin. Yani Ebu Leheb Peygamber Efendimizin amcası değil miydi? Amcasına lanet okudu. Tebbet yeda ebi lehebi ve teb. 7 kıtada okunuyor bugün. Benim amcam diyemez miydi? Ama öyle demedi. Tebbet yeda ebi lehebi ve tebbe dendi. Allah 7 kıtada şu anda Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin amcasının ismini okutturuyor. Biz yanlış kim olursa olsun, Türk de yapsa yanlış diyeceğiz. Kürt de yapsa yanlış diyeceğiz. Laz da yapsa yanlış diyeceğiz. Benim partim de yanlış yaptıysa yanlış diyeceğiz. Ama bugünkü en büyük ırkçılık, en büyük bencillik, en büyük asabiyetçilik particilik. Bugün particiliği ortaya koyan da onlar. Dünyayı yöneten o tek ülkenin başında olan terör örgütleri, çeteler, mafyalar. Bugün bunu da yapanlar onlar. Yani muhalefetin yanında olsan onlara hizmet ediyorsun, iktidarın yanında olsan onların yanında oluyorsun. Fitne o kadar büyük ki. Yani Hazreti Ali'nin bir sözü geldi aklımıza. Yani Hazreti Osman'ın şehadet edilişinde Hazreti Ali şunu söylüyor. Ben diyor asilerin yanına gitsem, asileri ikna etmek için diyorlar ki nasıl olsa asiler Hazreti Ali'nin adamı diyorlar. Fitne öyle. Kim yayıyor bunu? Abdullah İbni Sebe. Abdullah İbni Sebe kim? Yemenli bir Yahudi.
Yemenli bir Yahudi. Öyle bir tezgah, öyle bir fitne oyunları kuruyorlar ki görünürde Hazreti Ali ister gibi yapıp diyor ki Hazreti Ali, gitsem asileri ikna etmek için konuşmaya, sözde asiler Hazreti Ali istettiriyor. Gitsem ikna etmek için diyorlar ki bu sefer de Hazreti Ali'nin adamları, asiler. Evime çekilsem, hiçbir şeye karışmasam, Hazreti Ali bu sefer de diyorlar ki fitneye karşı sessiz kaldı. Durum bu şekilde. Günümüzdeki durum da bu. Şimdi bir taraftan konuşsan öyle oluyor, oradan konuşsan böyle oluyor. Şimdi bizi nereye yamayacaklar? Neler diyecekler? Ne kafalarında uyduracaklar? Hakkı haykırmak bile zor. Fitne öyle çalışıyor ki sen kimin adamısın?